Merhaba arkadaşlar, ben Adem Kaya. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir ürün inceleyeceğiz. Açıkçası bu ürünün sadece bir kutu açılışı olmasını istemedim. Uzun bir deneyimden, uzun bir kullanımdan sonra sizlerle beraber incelemek istedim. Bu ürünümüz Led Lambader'den gelen güzel bir led ışık arkadaşlar. Led ışıklar biliyorsunuz ki hayatımızın her alanında nüfuz etmeye başladı. Gerek evimizin dekorunda şıklık veya yeni bir tarz yaratmak, gerekse benim gibi video ve fotoğraf çekenler, gerekse farklı farklı alanlar için kullanımda gerçekten çok iyi bir seçenek haline geldi. Peki bir led ışık hem ışığıyla hem malzemesiyle kaliteli olup hem de fiyatında uygun olabilir mi arkadaşlar? Evet, olabilirmiş. Led Lambader'in bu ürünü gerçekten çok beğendiğim, hem fiyat hem de performans olarak çok iyi bir ürün diyebilirim arkadaşlar. Ben bu konuda bu ürünü uzun süre kullandım. Işık performansında hoşuma giden hem ışığın kalitesi hem de farklı farklı ışık seçenekleriyle karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Birçok rengi bünyesinde barındırıyor. Ayrıca kendi sitesinde de çok farklı modellerle de karşımıza çıkıyor. Gerek sese duyarlı, gerekse farklı ışık, gerekse farklı boyutlarda led ışıklarla karşımıza çıkıyor bu marka. Bu markanın gerçekten beğendiğim özelliklerden bir tanesi malzeme yapısı. Alttaki demir malzeme ile beraber çok kaliteli bir led ışık olduğunu söyleyebilirim. Bu yüzden bu led ışığı uzun sürede memnuniyetle kullandığımı söyleyebilirim. Ayrıca Led Lambader'in bu led ışıklarını sipariş ettiğinizde gerçekten hem güvenli hem de çok sağlam bir pakette sizlere geldiğini söyleyebilirim. Şöyle bir kutuda geliyor ve hiçbir şekilde zarar görme ihtimali yok arkadaşlar. Çok sağlam, çok kaliteli bir malzemeye sahip olduğunda zaten söylemiştim. Ayrıca sitesinde çok farklı seçenekte led ışıklar mevcut. Kendinize göre, zevkinize göre bu led ışıklardan bir tanesini seçip alabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca fiyat olarak gerçekten çok uygun. Çünkü hem kalitesini hem de malzeme yapısına göre fiyatı gayet de uygun. Ben fiyat olarak da çok beğendiğimi söyleyebilirim. Ayrıca çok farklı ve çok güzel renk seçenekleri de mevcut. Ben bu LED'i kullanırken gerçekten çok farklı renklere sahip bir LED ışık performansını alıyorum. Her renkte aynı kalitede performans alıyorum diyebilirim arkadaşlar. Sizler de benim gibi ışıkla işiniz çok ise veya kendi evinize yeni bir dekor, yeni bir şıklık katmak istiyorsanız ya da başka alanlarda güzel bir iş başarmak istiyorsanız arkadaşlar Led Lambader'in bu led ışığı bence sizin için uygun, güzel bir seçenek olabilir. Led Lambader'in led ışıklarının çok farklı seçenekte olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar cihazla çok iyi koordine olan bir uzaktan kumandası var bana gelen üründe ve bu ürünün dediğim gibi sitesinde de birçok seçeneklere sahip ürünleri mevcut. Ayrıca telefon üzerinden renklerini değiştirebileceğiniz ürünleri mevcut veya sese duyarlı led ışıklarının değişebildiği ürünleri de mevcut. Led Lambader'in ürünlerinin seçenekleri arasında arkadaşlar. Ben gerçekten seçeneklerinde, özelliklerinde beğendim. Fiyat performans cihazı olduğunu söyleyebilirim. Bu konuda şiddetle öneririm. Çünkü bu cihazın hem ışığı hem de kalitesi. Ayrıca fiyatı da çok uygun. Bu noktada ben bu cihazı kullanırken memnun kaldığımı da söyleyebilirim. Bu yüzden sizlerle bu ürünü inceledik. Farklı seçeneklerin de olduğunu söyledik. Diyerek ürün incelemenin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım kafanızda net bir şey oluşmuştur. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, ayrıca sorularınız var ise yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.